Seyirciler, bu tarz benim de yıldızlar sahiplerini buluyor ve şimdi sırada podyumda Nur Bozar var.
Buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl geçti hafta sonu?
Benim için aslında çok hoş, çok güzel, eğlenceli geçmedi. Biraz rahatsızlandım.
Neden? Toparlayacağız inşallah.
Evet, inşallah. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Basın toplantısına gidiyorum. Onun için hazırlandım. Bir basın toplantısı var.
Herhangi bir basın toplantısı.
Evet.
Konuyu sormayayım. Tamam, peki.
Tamam. <laughs>
Meltem,
Ceketini çok beğendim. Sadece ayakkabıların hoşuma gitmedi. Pantolon falan altına daha şık bir şey giyebilirdin ama basın toplantısı olduğu için büyük ihtimalle oturacaksın. Buradan yukarısı gayet güzel.
Teşekkür ederim.
hazır mısın?
Hı hı.
Bakalım yıldız gelecek mi hafta başında? Yerine geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Nurella,
Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Meğerse biz ikimiz seninle hastalandık. İki Nur, değil mi?
Evet. Geçmiş olsun size de.
Geçmiş olsun. Aha, sağ ol canım.
<laughs>
Böyle bir ceketle, abiye bir ceketle jean pantolon giyilir tabii ki. Match etmiş. Yalnız ceketin boyu uzun. Bir elinle boyunu biraz kıvırır mısın?
Bu aşağı.
Evet, evet. Biraz daha şöyle. Evet. Çünkü cekette bir evazelik var. Boyu da biraz uzun. Pantolonda evaze İspanyol geldiği için doğru ama şu boyda olursa ceketin daha iyi olurdu bana göre. Çok güzel bir ceket. Altındaki cinin de çok güzel. Saçını da toplamışsın. Çok beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Ivana.
Nur sana nazar oldu.
İnşallah değildir ya da böyle atlatır geçiririm.
Gel sana boncuk takayım.
Teşekkür ederim.
İkinize takacağım bak, sana da takacağım.
Aa, Ivana.
Çok teşekkür ederim.
İlk defa biri bana bir nazarlık takıyor.
Bana da.
Aa, evet, ben çok hastalar.
Ve sana da güzelim. Ay.
Ivana bana hastanelere geldi, gördü beni.
Aa, çok üzüldüm. Evet çok.
Ay canım benim, çok teşekkür ederim.
Kot spor şık yaptın.
Beğendim, yakıştı. Güzel duruyor. Ceket hakikaten çok güzel. Saç, makyaj çok güzel duruyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kemal.
Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim.
Biz şimdi hep Özlem'in değişiminden bahsediyoruz ya. Hep böyle çok değişti, çok tarz sahibi oldu bilmem ne diye. Özlem'inki çok keskin bir değişim olduğu için daha çok dikkat çekiyor. Esas büyük değişim sende.
Dikkat ediyorum söylediklerinize.
Sen programın başlarında bu kadar stilin oturmamıştı. Bu kadar daha tarz olarak kendini ifade edemiyordun. Şu an vücudunu tanıyorsun. Ne giymen gerektiğini biliyorsun.
Evet.
Ve mesela eskiden çok güzelsin sen ve o kadar güzelsin ki insanlar senin ne giydiğine bakmıyorlardı bile. Gerçekten. Şimdi ama artık kıyafetinle de dikkat çekiyorsun.
Teşekkür ederim.
Kıyafetlerinle de.
Sizlerin önerilerini dinlediğim için oluyor.
Ve ben tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim tekrar.
Yani bak mesela bu pantolon her seferinde her giydiğimde söylüyorum çok yakışmış ve ceketin nefis.
Tamam.
Çok güzel, çok şık. Bayıldım ben.
Bugün çok mutlu oldum.
Saçın makyajın da güzel.
Çok teşekkür ederim tek tek hepinize. Teşekkür ederim.
Kararları alıyor muyuz?
Teşekkür ederim.
Tarsın. Ivana.
Ters.
Tarsın.
Teşekkür ederim.
Kemal.
Çok teşekkür ederim.
Tarsın. Yıldızlaştın. Seyirciler bu tarz benimle yıldızlar sahiplerini buluyor ve şimdi sırada podyumda Nur Bozar var.
Oğlum.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl geçti hafta sonu?
Benim için aslında çok hoş, çok güzel, eğlenceli geçmedi. Biraz rahatsızlandım.
Neden? Toparlayacağız inşallah.
İnşallah. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Basın toplantısına gidiyorum. Onun